Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir lif modelinin yapımını paylaşacağım. Bunun için üç renk kullanacağız. Beyaz, yeşil ve kırmızı renkler. Elinizde hangi renkler varsa o renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Zemin kısmı beyaz olacak. Üzerinin süslemesi için de yeşil ve kırmızı renkler kullanacağım. İplerimin markası Bonbon Lif ipi. Tığımın numarası da beş numara. Her zamanki kullandığım e, tığ numaram beş arkadaşlar. Şimdi lifimizin yapımına geçelim hemen. Küçük bir yuvarlak halka oluşturuyoruz. Bunun için ilk önce ipimi sabitliyorum. Sonra zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimizi çektik. İlk çektiğim zincirin içerisine tığımı girdiriyorum. İçerisinden geçirerek küçük bir halka oluşturuyorum. Şu şekilde. İlmeğimi uzattım. İpi tığın üzerine aldım. Yaptığım halkanın içerisine fıstıklar yapıyorum. iki, üç, dört. İpiniz ince ise beş defa, ipiniz orta kalınlıktaysa fıstıklarınızı dörder defa batarak yapabilirsiniz. Ortaya iki tane zincir çekiyorum. Fıstıktan sonra halkanın içerisine tekrar fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. dört defa batarak bir fıstık yaptım. Yine iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Tekrar halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Toplamda altı tane fıstık yapacağız. Fıstığımızı kapattım. Fıstıklarımızı altıya tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. altı tane fıstık yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. İlk yaptığımız şuradaki fıstığın tepesine sık iğne ile geçiş yapıp fıstığımızı, halkamızı tamamlıyoruz. Bir zincir çektim. İlmeğimi tekrar uzatıyorum. Yaptığımız fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu bizim kenar fıstığımız. Yaptığım fıstığı kapatıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Böylelikle ilk yaptığım fıstıkla birlikte üç tane fıstık oldu. Tekrar araya yine iki tane zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. İkinci yaptığım, bakın bu birinci fıstıktı. Bu ikinci fıstığımız. İkinci fıstığın tepesine de aynı şekilde ilk önce tekli bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonrasında ikili fıstık toplayacağım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum.
İkisini beraber kapattım. Bütün fıstıkların tepesine önce tekli fıstık sonra ikili fıstık yaparak ikinci sırayı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramız bitti. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sırada da size artırma kısmını anlatacağım. İlk önce yine kenar fıstığı yaparak başlıyorum. Bir tane fıstık yapıp kapattım. İlmeği tekrar uzatıp kenar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatmadan ipi tığın üzerine aldım. Yaptığım fıstığın dibine şuraya bir fıstık yapıyorum. Sonra da şuradaki köşe kısma bir tane fıstık yapıyorum. Bu defa yani üçüncü sırada üçlü fıstık topluyoruz. bir, iki, üç. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi bu kenarda bir tane artırma yapacağız. Onun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine de bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Böylelikle tepedeki fıstık sayımız iki tane oldu. Normalde şurada bir tane bakın tepelerde. Şimdi iki tane oldu. Araya yine iki zincir çekip bir sonraki bölümün başlangıç kısmına kenar fıstığı yapıyorum. Bir fıstık yapıp kapatıyorum yani. Sonrasında üçlü fıstık toplayacağım. Biraz önceki gibi. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Kenarda yine artırma yapıyorum şimdi. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İkinci e, sıramızı da yani baştakiyle birlikte üçüncü sıramızı da yapmış olduk. Tepede fıstık sayımız iki tane. Şimdi bir sonraki sırayı anlatacağım. Bu sırada modelimize çarkıfelek görünümünü vereceğiz. Yani bir taraftan eksiltip bir taraftan artır, artıracağız. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hemen sizlere göstereyim. Üçüncü sırada bakın bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan yanındaki boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Yani sıranın başındayken bir eksiltme yapıyorum. Bakın iki fıstığı birlikte kapattığımızda bir tane fıstık eksilmiş oldu. Eksiltmeden sonra üçerli fıstık yapıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Şimdi eksiltmeden sonra bir tane üçlü fıstık topladık. Burada artırma yapacağız. İlk önce eksiltme yaptığımız fıstığın yerine bir artırma yapıyoruz. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum.
İkisini birlikte kapattım. Şimdi bir tane de fazladan artırma yapıyoruz ki e, o istediğimiz görünümü verebilelim. Tepeye bir fıstık, yani sıranın sonunda iki artırma yapacağız. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bakın sıranın başında eksiltme yaparak başladım. Sonra üçlü fıstık toplayıp iki tane de artırma yaptım. Her sırada aynı şeyi uygulayacağız. Araya iki tane zincir çektim. Kenara bir fıstık yapıyorum. Bölümün başına. Bunu kapatmıyoruz. Çünkü her bölüm başında bir tane eksiltme ile başlıyoruz. Eksiltmemizi yapalım. Bakın iki fıstık topladım. Eksiltmemizi yaptım. Şimdi üçlü bir fıstık toplayacağım. Tepeye, dibine, bir de yanına. Şuraya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi iki tane artırma yapacağım. Birinci artırmamı yapıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi bir tane daha artırma yapıyorum. Tepeye, dibine. İkisini birlikte kapattım. Bakın şöyle verev şekilde modelimiz ilerliyor arkadaşlar. Bütün bölümlere aynı şeyi yapalım. Eksiltme ile başlayıp sıra sonunda iki arttırma yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın tepelerde şu an üçer tane fıstığımız var. Bir sonraki sırayı da yine birlikte yapalım. Bütün sıralar aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın bu sıra başındayım şu an. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatmadan yanına bir fıstık daha yapıyorum. Çünkü sıra başı olduğu için burada bir eksiltmeyle başlıyoruz. Her sıra başı bu şekilde başlayacak. Sıranın başında eksiltmemizi yaptım. Sonrasında üç fıstık toplayacağım. Önce tepeye bir fıstık, sonra dibine bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar üçerli bir fıstık daha topluyorum. Tepeye, dibine, yanına.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bu sıranın sonunda yine iki tane artırma yapacağım. Önce birinci artırmayı yapıyorum. Tepeye ve dibine birer fıstık yaparak ikisini birlikte kapattım. Tekrar bir tane daha artırma yapıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Bakın bir, iki, üç, dört. Şurada üç tane fıstığımız vardı. bir, iki, üç. Şimdi ise bir, iki, üç, dört tane var. Sıra sonunda iki tane artırma yapıyoruz. Sıra başında bir tane eksiltme ile başlıyoruz. Bütün sıraları aynı şekilde yapacağız. E, fıstık sayımız, yani tepedeki fıstık sayımız dokuz tane oluncaya kadar devam edelim arkadaşlar yapmaya. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Fıstıklarımızı yaptım. Her bir bölümde dokuzar tane fıstık oluncaya kadar ilerledim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her bölümde dokuzar tane fıstığımız var. Şimdi beyazla olan sıramız bitti. Yeşille devam edeceğiz. Yani beyazın aralarında yeşil yapraklar yapacağız arkadaşlar. Hemen size onu da göstereyim. İpimizi koparmadık. Burada yine sıra başı olduğu için bu sırada da eksiltme yaparak başlıyoruz. Yani bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir tane de yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu iki fıstığı beraber kapattıktan sonra hemen yeşil rengimi alıyorum arkadaşlar. Önce yapraklı olan sırayı yapacağız. Sonrasında e, üzerine, yaprakların üzerine çiçeklerimizi yapacağız. Buraya yeşil rengimi sabitliyorum. Beyaz ilmeğimin içerisinden yeşil ipimi geçirdim. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi de birazcık çekiyorum ki sıkı olsun orası. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane yeşil ipimle fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tepeye bir fıstık. Üçlü bir fıstık toplayacağız yeşil ipimizle. Tepeye bir tane fıstık yaptım. Dibine bir fıstık. üç. Yanına bir fıstık.
Buraya.
Üçünü birlikte kapatıyorum.
Buraya, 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 buraya.
Üçlü yaprağımızı yaptık. Şimdi bir tane daha yeşil ipimle fıstık yapıyorum.
Ne olursa burada.
Bunu kapatmadan yeşil ipimi bırakıyorum. Beyazla devam ediyorum. Yeşili ön tarafa aldım. Tepeye yeşille bir fıstık yaptık. Şimdi beyazla devam ediyorum. Yine üçlü bir fıstık toplayacağız. Tepesine, dibine, bir de yanına beyazla bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bu şekilde dörtlü fıstıklarla bir yaprak oluşturduk. Şimdi yine beyazla devam ediyorum. Ortaya bir tane üçlü bir fıstık yapacağım beyaz ipimle. Onun için tepeye bir fıstık yaptım.
Yemeyeceğim seni.
Dibine bir fıstık.
Yok, yemeyeceğim. Yok, yemeyeceğim.
Yanına bir fıstık yapıyorum.
Yok, yemeyeceğim ben. Yemeyeceğim diyor.
Üçünü beraber kapatıyorum. Bu üçlü fıstığı yaptıktan sonra beyaz ipimi bırakıp yeşille tekrar devam ediyorum. Yeşil ilmeğimi içerisinden geçirdim. Bir tane zincir çekip üçlü fıstık yapıyorum. Tepeye bir fıstık.
İ, su, sa, i, su,
İpi tığın üzerine aldım. Dibine bir fıstık.
i, oy, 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 elim yok.
Yanına bir fıstık yapıyorum.
Oy, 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 oy.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar bir tane daha yeşil ipimle fıstık yapıyorum. Çünkü yaprağımız dört fıstıktan oluşan bir yaprak. O yüzden yeşille son fıstığı bu şekilde yaptım. Yeşili bırakıp yine beyazla devam ediyorum. Şöyle bir de yanına fıstık yaptım.
Anne.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Yine üçlü bir fıstık toplayacağım beyaz ipimle. Bu şekilde buraya bir tane daha yaprak yapmış olacağız arkadaşlar. Şu aradaki gibi beyazla üçlü bir fıstık toplayacağım. Sonra yeşilden bir yaprak daha yapıp artırma yapacağız. Artırmayı göstereceğim. Önce buraya bir üçlü fıstık toplayıp yeşil yaprak yapalım. Devamını sıra sonunu anlatacağım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Üçlü fıstıktan sonra bir tane daha burada yaptığımız yapraklardan yaptık. Şimdi sıra sonunda normalde iki tane artırma yapıyorduk. Başında eksiltmeyle başladığımız için. Şimdi sıra sonunda sadece bir tane artırma yapacağız. Yani üçlü bir fıstık toplayıp diğer bölümün başına geçeceğiz. Tepeye bir fıstık yapıyorum beyaz ipimle. Yine yeşili koparmadım, aradan yürütüyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum.
Bir tane artırma yapıyoruz yani arkadaşlar. İkili bir fıstık toplayıp kapatıyorum. Bakın şöyle bu şekilde. Yeşil ipi koparmadan yine e, aynı şekilde devam ediyorum. Yani araya iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Diğer bölümün başlangıç kısmına ikili fıstık yapacağım. Yani hem buraya hem buraya eksiltmeyle, yani şurada yaptığımız işlemin aynısını diğer bölümlerde de devam ettireceğiz. Bütün bölümlerin yapraklı olan sıralarını yapalım. Üzerinin çiçekli olan kısmını göstereceğim. Anladım arkadaşlar. Yapraklı olan sırayı yaptım bu şekilde. Şimdi hem size kenar oyasını göstereceğim hem de şu ortasının süsleme kısmını göstereceğim. Ee, yeşille yaptığımız yaprakların üzerine kırmızı güller yapacağız arkadaşlar. Önce ben size kenar oyasını göstereyim. Çünkü önce beyazlı olan kenar oyası yapılıyor. Sonra üzerine yapraklarını, e, güllerini yapacağız. İpimi kaldığım yerden hiç koparmadan buradan devam ediyorum arkadaşlar. Kenar oyasını bu şekilde yapıyoruz. İlmeğimizi uzattık. Yeşille olan yaprağın kenarına bir tane fıstık yaparak başlıyorum. dört ya da beş defa batarak fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Bir tane fıstık yaptım. Şimdi bu fıstığın üzerine pıtırcıklar yapacağım. beş tane zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sık iğne ile çektiğim zinciri sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sabitliyorum ve sabitledim. Bu şekilde üçlü pıtırcıklarımızı yapıyorum. Yaprağın üzerine herhangi beyaz iple kenar oyası yapmıyoruz. Oraya atlayacağız. Bunun için zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım denk geliyor mu? Bir tane daha zincir çektim. sekiz oldu. sekiz tane zincir çektim. Yaprakta buraya bir tane fıstık yapalım. Fıstığımızı kapattım. Biraz önceki gibi yaptığımız fıstığın tepesine pıtırcıklar yapıyorum. Bunun için beşer tane zincir çekiyoruz. Tepeye sabitledim. iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Bir sonraki boşluğun içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Yine buraya da beşerli zincir çekerek pıtırcıklar yapacağım. Kenar oyası bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu boşluk olan yere de kırmızıyla güllerimizi yapacağız. Onun da yapımını hemen sizlere göstereyim. Dediğim gibi elinizde hangi renkler varsa yapabilirsiniz. Beyazlı olan kenar oyası kısmını bitirdikten sonra yeşil yapraklar üzerine e, kırmızıyla güller yapacağız arkadaşlar.
İpimi sabitliyorum. Yeşil yaprağımın içerisine beyazla çektiğimiz zinciri de içine alıyorum. Onun da üzerine yapacağız çünkü bu şekilde. Buraya bir fıstık yapıyorum. Biraz güllerin dolgun olmasını istiyorsanız fıstık sayınızı, yani fıstığı yaparkenki sayıyı çoğaltabilirsiniz. altı ya da yedi defa batarak yapılabilir. yedi defa batarak bir tane fıstık yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. Şimdi tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Fıstığımızı kapatmadan dibine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi. yedişer defa batarak fıstıklarımı yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. Bu şekilde tomurcuk güller oluşturduk. Sıkılaştırmak için iki tane zincir çekiyorum. İpimi birazcık uzun koparıyorum ki kopardığım ipi saklayabilelim. Bakın şöyle gülümüzü yaptım. Arkasından ipinizi gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben içerisinden girdiriyorum. Farklı şekillerde ipinizi gizleyebilirsiniz. Böyle yaparsanız hem açılmamış olur kullanıldığında da. Bu şekilde fazla olan ipi de buradan keseceğim. Şimdi bütün yeşil yaprakların üzerine bu şekilde yaptığım güllerden yapacağım ve lifimizi bitirmiş olacağız. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Çiçeklerimiz bitti. Güllerimizi yaptım. Bu şekilde oldu. Bayağı büyük bir lif modeli bu. Yani yaklaşık bir otuz santim e, çapında. Bakın şöyle göstereyim. Büyüklüğü gayet iyi oldu. Sade hem de oldukça güzel. Yapımı da oldukça kolay bir model. Çeyizlerinize, günlük kullanıma uygun güzel bir model. Ben bu modeli çok beğeniyordum. Uzun zamandır yapmak istiyordum. Bunun farklı bir modelini kanalıma e, yapmıştım arkadaşlar. Daha farklı modelleri de deneyebilirsiniz. Bu da oldukça güzel bir model. Benim çok hoşuma giden bir modeldi. Sizle de paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.